Ben Seher Köşktepe, yirmi yedi yaşındayım. Çiğli Belediyesi'nden işten çıkarılan işçilerden biriyim. on Haziran iki bin yirmi dört tarihinde dört numaralı kodla kısa bir mesajla yüz kırk yedi kişi işten atıldı. Çoğumuz bayan, yüz dört kişi kadar bayanız. İçimizde hamileler, doğum izninde olanlar, yani hastalık durumları olanlar, yani çocuklarını bırakıp gelenler var. Yani mücadelemizin otuz beşinci gününü, otuz beş güne kadar İzmir'de Çiğli Belediyesi'nin önünde geçirdik. Ee, bir on iki gündür de buradayız. Toplamda kırk yedinci günümüzdeyiz. Ee, Ankara'da genel merkezin önünde on ikinci günümüze girmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi buradayız. Ee, bu süreçle alakalı, e, geldiğimiz ilk gün, salı günü, geçen salı günü genel başkanımızla bir görüşmemiz oldu mecliste. Ee, bize ilçe belediyelerle görüşüp dönüş yapacağını bildirdi ama o gündür bugündür maalesef kimseden dönüş alamıyoruz. Buradayız, ayrılmıyoruz. Genel merkezin önünde milletvekillerini gördükçe bilgi almaya çalışıyoruz. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Bizi duymuyorlar ya da duyduklarında da görmüyorlar. Ee, arka plana atılıyoruz. Ee, bunu istemiyoruz artık. Gerçek anlamda e, burada görüyorsunuz hava serin. Geceleri de buradayız. Yağmur yağıyor. Ankara'da artık e, soğuğu hissettiğimiz birkaç günü yaşıyoruz. Zorlu oluyor bizim için. Çoğumuzun zaten e, ilk defa e, böyle bir ortamda denk geldiğimiz bir direnişimiz. Tecrübemiz yok daha önce. Hepimiz burada birbirimize destek oluyoruz. Aramızda şu an e, çocuğunu görmeye gidenler var. on iki gündür e, Ankara'da olup yani aramızda ayrılan şu an geri dönecek tabii ki de. Çocuklarını özlediler, ailelerini özleyenler görmeye gittiler. E, pazartesi, salı tekrardan e, yanımıza gelecekler. Ya böyle dönüşümlü şekilde hayatlarımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. E, milletvekilleri birebir bizimle konuşmaya gelmiyor. Biz kapıda gördükçe davet ediyoruz. Yanımıza gelip sesimizi duyar mısınız? Ya da kapıda tutuyoruz. Durumumuzu anlatıyoruz. E, onlar da aynı şekilde genel başkanın bilgisi dahilinde e, gerekli görüşmelerin yapılıp size geri dönüş yapılacağını söyle, bize geri dönüş yapılacağını belirtiyor. E, sabırlı olmamızı istiyorlar ama artık bizim sabrımız kalmadı. Biz burada gerçekten zor şartlar altındayız. Hepimizin para ihtiyacı var, çalışmaya ihtiyacı var. Hakkımız olanı geri istiyoruz. Ailemizi bırakıp geldik, başka bir şehirdeyiz. İnanın yani iki tişörtle geldik. İki tane tişörtle yıkadıkça değiştiriyoruz. Ee, ve onlardan da bizi nasıl yüz kırk yedi kişiyi tek bir mesajla bir anda işten çıkardılarsa aynı şekilde geri almalarını istiyoruz. Yani bu peyderpeyder bir alım olacağı söz konusu e, diyorlar ama biz böyle bir şey kabul etmiyoruz.
Nasıl bir anda çıkarıldıysa hepsi bir anda geri alınabilir. Tabii ki de yani işçileri, özellikle biz işçiyiz ve işçi arkadaşlarımızı yanımızda görmek istiyoruz. Onları buraya bize desteğe çağırıyoruz. Sadece yanımızda olsunlar. Başka bir şey istemiyoruz. Sesimizi birlikte duyuralım. Artık bu işçi kıyımlarına son verilsin. Gerçek anlamda belediyelerde özellikle yaşanan seçim zamanı verilen kıymet seçimden sonra kazanıldıktan sonra e, hissedilmeyen e, değer artık bizi çok yoruyor. Biz her zaman şu kaygıyı yaşamak istemiyoruz. E, işten çıkarılacak mıyız? Mobbing uygulanacak mı? Aman işte başkan değişti. Aman işte beş yıl sonra ne olacak? Bunları yaşamak istemiyoruz artık. Tüzükte buna da yer verilsin. İşçiler için de bir madde olsun. Son bir yılda işçi alınmasın ya da son bir yılda işçi çıkarılmasın. Bununla alakalı da çalışmaları olsun. Sonuçta biz seçim zamanı partimizle alakalı da çalışan, koşturan insanlarız ama sadece seçim zamanı hatırlanmak istemiyoruz. Gereken değeri şu an buradayız, yani görüyorsunuz. Binanın önündeyiz on iki gündür ve on iki gündür yani bu kadar insana kimse kulak vermiyor, ses vermiyor, görmüyor. Herhalde şöyle düşünüyorlar, pes edip giderler. Pes etmeyeceğiz, buradayız biz.
yüz kırk yedi işçilerden dışarıya kapının önüne koyulanlardan bir tanesi de benim. E, ismim Fadime Akgül. E, üç çocuk annesiyim. Bir çocuğum özel çocuk, Down sendromu, zihinsel engelli bir çocuk. E, kısa bir mesaj sonucu kapının önüne bırakıldık. E, otuz beş gündür evet Çiğli Belediyesi'nin önünde direndik. on iki gündür Ankara'nın ayazındayız, buradayız, yağmurun altındayız. E, çıkartılan işçilerin e, yüz yedi tanesi kadın işçiden oluşuyor. Kadınlar e, burada yerlerde yatıyorlar. E, kartonların üzerindeler. E, tuvalet ihtiyaçlarını e, Ticaret Bakanlığı'nda görüyorlar. E, burada bazı e, halk çok duyarlı, yakında oturanlar kapılarını açtılar bizlere. Duş, hijyen konusunda bize destek oluyor. Evde çocuklarım tek başına kalıyor. Zihinsel engelli çocuğum dahil. Yanlarında kimse yok. Üç kardeş beraber evdeler. Hani bu bir, nasıl bir vicdansızlıktır? E, sosyal demokrat bir partinin kalkıp kadınlara bunu yapmasını şiddetle kınıyorum. E, şu an yanımızda sağından solundan bütün işçi kardeşlerimiz buraya çığ gibi akın ediyorlar. Çok teşekkür ediyoruz. Çünkü neden teşekkür ediyoruz? Anlıyoruz ki gerçekten işçinin işçiden başka dostu yok. Sağda olsun, solda olsun işçiyi işçiden anlayan başka hiç kimsenin olmadığını gördük. Bir anne olarak ben evimdeki çocuklarımı özlüyorum. Çocuklarım ağlıyorlar ve bizleri özlüyorlar.
Zorlu bir koşul ama bizler hiçbir şekilde yılmadan buraya ölümüne geldik. Ya ekmeğimizi alacağız ya öleceğiz. Ekmek bizim için namustur ve ben çocuklarımın ekmeğini kimseye yedirtmeyeceğim.
Adım Sibel, soyadım Yıldırım. Ee, kırk beş yaşındayım. Buradaki süreç e, çok zorlu ve meşakkatli. Arkadaşlarımın da söylediği gibi otuz beş gündür Çiğli'de, on iki gündür de Ankara'da e, mücadelemize devam ediyoruz. E, maddi manevi çok e, büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Yetkililerden de e, gerekli e, sesin artık çıkmasını istiyoruz. E, bir sonuç istiyoruz. Ne, ne kadar süre nasıl e, dayanabiliriz bilmiyoruz ama gittiğimiz yere kadar dayanabileceğimiz kadar dayanmaya ve burada kalmaya, cevap alana kadar burada kalmaya devam edeceğiz. Acı bir durum, hoş bir durum değil. Biz partiliyiz, e, biz e, emek vermiş insanlarız. E, ama e, dediğim gibi en çok da gücümüze giden eski yönetimin, yeni yönetimin birbiriyle alakalı sürtüşmeleri mi acaba bizi bu boyuta getirdi? E, ne sebeple biz bu konuma geldik? İnanın hiçbir bilgi, hiçbir şey yok. Haklı sebep gösterilmeden iş akdiniz feshedilmiştir mesajıyla sokağa atıldık ama yani bu yeterli bir bahane değil. Ee, bize söylenen mali tablo, eğer e, işçilerin maaşı sebep gösteriliyor, tasarruf tedbirleri kapsamında deniliyor. Ama e, biz buna da inanmıyoruz. Hiçbir şekilde inanmak da istemiyoruz. Eğer istedikten sonra, e, mücadele ettikten sonra her şeyin üstesinden gelebileceklerine inanıyoruz. Bu bir bahane değil. E, ve yaşanan e, sıkıntıların, ekonomik sıkıntıların sorumlusu biz hiç değiliz. E, bunun sonu işçi kıyımıyla sonuçlanmamalıydı diye düşünüyoruz. Hakkımızı aramaya geldik. Hala da devam edeceğiz. Bizi yalnız bırakmasınlar. E, emek vermiş insanlar olarak, bir partili olarak şu partinin karşında gördüğünüz binanın bahçesine dahi girememek, adım atamamak, çıkan yetkililer, yetkililerin bizi görmezden gelmesi, hiçbir şekilde muhatap olarak görülmememiz ve net bir cevap verilmemesi bize gerçekten inanılmaz acı geliyor ve ve biz artık bu tablodan e, bıkmış durumdayız ve bu tabloyla karşı karşıya kalmak istemiyoruz. Herkesin e, e, artık taşın altına elini sokması gerektiğini düşünüyoruz. Suçsuz günahsız insanların e, bir bedel ödemesi gerekmiyor artık, yeter diyoruz yani. Şartlarımız belli, kaldığımız yerler belli. Ee, insan yani durumu, evi müsait olan insanlar tabii ki bizi misafir ediyor. Katkılarından dolayı bu insanlara gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Ama bizi nereye kadar nasıl idare edebilirler bilmiyoruz. O evler olmadığı sürece de zaten burada taşın kartonun altında, gece sabah ayazında, gündüzün serinliğinde, bu Ankara şartlarında e, idare etmeye çalışıyoruz vaziyeti. Artık sesimiz duyulsun istiyoruz.